Kıvırcık şekillendirici kremi. üç aydır bir kere bile diyetimi bozmadım ve
Annesinin kuzusu.
bir şeyden korkmayın. İngilizce de hallolur. Amerikalı ailelerle konuşma süreciniz oluyor. Tanış. Kaza yaparsam ya çocukların başına bir şey gelirse ya... Çok güzel. Hiç açmadım. Kocaman iki tane paket gelmiş. Ben çok sevdiğim bir spor kıyafet markası var. Belki duymuşsunuzdur. Hepinize merhaba. Normalde şu anda vlog çekmiyordum. Ee, böyle bir planım yoktu ama uzun zaman önce sipariş ettiğim kargolarım yeni gelmiş. Yine bir spor kıyafeti bataklığına düştüm ama burada Amerika'da çok sevdiğim bir spor kıyafet markası var. Belki duymuşsunuzdur. Oner Active ismi. Gerçekten kaliteli bir marka. Yani Amerikalılar için de pahalı bir marka. Ve çok nadir indirime giriyor. Ayda yılda bir. Girdiğinde de tam giriyor. O yüzden bayağı bir şey aldım. Yani bunlar benim için ömürlük kıyafetler. Yani böyle giyeyim atayım kıyafetleri değil. O yüzden size de göstermek istedim. Daha hiç açmadım. Kocaman iki tane paket gelmiş. Haber açalım istedim. Bu videoyu da önümdeki vlogun, yani önümüzdeki YouTube vlogunun bir yerlerine eklerim artık. Siz anlayın, tamam mı? Önce büyükle başlayalım. Biri bu. Hmm. Güzel. Bu dümdüz bir body, ince. Ya bunlar benim için şey, kurtarıcı kıyafetler, basic. Ee, her zaman olacak, uzun ömürlü, kumaşı kaliteli, gerçekten çok kaliteli bir kumaş. Bu arada yumuşacık pamuk gibi. Tamam, bunlar böyle çok wow olacağımız kıyafetler değil. Bunların nasıl olacağını az çok tahmin ediyorum zaten. Bu da yine bir basic, aynısının siyahı. Bunlar hem sporda, hem gündelik hayatta, hem evde her türlü giyerim. O yüzden benim için çok iyi oldu. Üzerimde artık Instagram'da görürsünüz. Tek tek burada deneyemeyeceğim ama en azından göstermiş olayım dedim. Bu hangisi? Ha, bu gri tişört, kısa kollu. Bunları ben yazın şortlarla, yine kısa şortlarla, taytlarla. Hani şey demeyin, niye hep böyle düz düz şeyler aldın demeyin. Dediğim gibi bu marka çok nadir indirime giriyor. Ben zaten böyle basic bir şeyler alacaktım. Siyah, krem, beyaz, uzun ömürlü şeyler. Hazır bu marka indirime girmişken bu markadan almak istedim. Sebebi bu yani. Benim hayatımın büyük bir kısmı spor salonunda geçiyor. Daha önceki videoda demiştim bunu. O yüzden ben spor kıyafetine acımıyorum. Verdiğim paraya acımıyorum yani. Kaliteli almaya çalışıyorum olabildiğince. Hmm, bak bu çok güzel. Bu sporcu sütyeni. Bunu üstümde görmeniz lazım. Bu arada kumaş harbi çok iyi. Harbiden çok iyi. Hiç böyle bir kumaş görmedim daha önce. Mükemmel.
Bu da böyle fermuarlı üst. Nasıl olduğunu anlamışsınızdır. Bu da yine basic bir tişört ama öbürüyle çok farklı. Aynı zannetmeyin. Kumaş olarak da, yapı olarak da. Bu da yine böyle yazın şortlarla, gold kolyelerle, yanık bir tenle. Siz anladınız. Siz beni anladınız. Çok güzel olur. Ya insanın yaşı büyüdükçe daha çok basic şeylere gitmiyor mu? Yani böyle basic şeyler sanki daha cool gösteriyormuş gibi geliyor artık bana. Tamam bazen böyle daha farklı, daha böyle, e, desenli, renkli şeylere de ihtiyaç oluyor ama ya basic şeylerin modası hiç geçmiyor ve ben kendimi onların içinde daha özgüvenli hissediyorum. Bu da yine siyah bir tişört. Siyah kısa kollu bu. Baksanıza kaliteye ya. Ay kız bu nasıl bir kumaş? Yemin ediyorum kadife gibi. Reklam meklam değil bu arada. Keşke olsa. Ay kız vallahi çok heyecanlıyım. Hepsini göstermek istiyorum hızlıca. Bak bak. Yine bu gri'nin bordosu. Evet biraz tişört fazla aldım. Çünkü yok. Hiç yok. Gerçekten. Evet bu da kahverengisi. Bana sövmeyin yorumlarda, tamam mı? Ama hepsi farklı ya sonuçta. Hepsi farklı yani. on sene giyerim. Yani çok kilom değişmezse yirmi senede giyerim. Ya ben kolay kolay böyle aldığım kaliteli şeyleri atmıyorum. Gerçekten atmıyorum. Böyle yırtılma falan olmadığı takdirde. Dışarıda giyeceğim, böyle birkaç kere giyip çıkaracağım şeylere çok para vermemeye çalışıyorum. Bir tek ayakkabı, ceket, ondan sonra spor kıyafetleri, jeanler. Bunlara para veriyorum ama. Kız ne çok aynı tarz almışım gerçekten. Bu da laciverti. Aa, vallahi hepsinden iki üç renk almışım. Yuh bana yani. Gerçekten yuh bana. Uzun zaman oldu ki bir de alalı. Al, ne aldığımı da unuttum. Ha, bu di- direkt şey siyah klasik. Bunların buralarından. Şunlar çıkıyor bu arada. Bunu strapless de giyebiliyorsunuz. Çok heyecanlıyım. Kız bu ne? Kız bu ne? Bu tatlılık nedir? Renge bakar mısınız? Allah ya Rabbim. Lütfen hepsini izleyin sonuna kadar, tamam mı? Sanki videoyu küt diye kapatacakmışsınız da aldıklarımı göremeyecekmişsiniz gibi geliyor, ödüm kopuyor. <laughs> Bu beyaz. Beyaz. Yani benim böyle üç beş tane beyaz tişörtüm var. Hepsi lekeli. Hepsi lekeli beyaz tişört giymeye artık korkuyorum. Zaten benim bütün kıyafetlerim lekeli. Sadece beyaz olsa neyse ama ölümüne ömürlük yani lekelenmezse benim için. Kumaşı harika. Keşke bundan iki tane alsaymışım. Ve rengine bakın.
Arkasını gösteriyorum. Mükemmel. Bir gün belki burada kendimi o kadar çok geliştiririm ki. Hem spor hem işte ne bileyim sosyal medya konusunda. Belki reklam alırım bir gün bunlardan. O günleri de görür müyüm be? Onun altı. Aslında altı değil ama ben onları takım yaptım. Bu ikisini. <laughs> Çok güzel olacak. Hemen giysem mi bunları bir görseniz mi ya? Bu tight, bu tight, bu tight. Hii, Allah ya Rabbim, bu nasıl bir kumaş? Aslında akıyor kumaş. Keşke siz de burada olsanız da siz de alabilseniz. Türkiye şeyleri yok yani. Vardır da gümrük fiyatları çok pahalı olur. Bu da yine basic gri. Ben bu griyi çok seviyorum. Aşırı seviyorum. Özellikle gold kolyelerle falan dediğim gibi. Bu da çok güzel. Ya inanılmaz kuş gibi hafif ya. Bitti. Bayağı bir şey aldım gördüğünüz gibi ve bunlar beni çok kurtaracak. Çok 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 kurtaracak. Tişörtü biraz fazla almışım. Ama hiç sorun yok. Onlardan birini deneyeyim mi? Sporcu sütyeni bu. Çok güzel. Ya kumaşı harika. Hani tipini falan geçtim. Kumaşı harika. Şu eşofmanı çok merak ettim. Üstüme giyeceğim. Oha, trafik lambasına döndüm aynı. O kadar cavlıyorum şu an. İkisinin rengi farklıymış bu arada. Anlaşılıyor da gayet. Tüh. Ama giyerim yine ben. Hiç önemli değil. Çok beğendim ve kendime çok yakıştırdım bu rengi. Hiç böyle bir renk sweatshirt'üm de yoktu bu arada. Ama çok beğendim. Nasıl ama? Rengi çok güzel değil mi? Nasıl? Böyle parmakları da var. Bayıldım. Bayıldım. Başka ne göstereyim size? Hazır deniyorken birkaç bir şey daha deneyeyim de görün. Üf, tam abartma diyebilirsiniz. Ne olmuş abartsam? Kumaşları kim ürettiyse Allah onlardan razı olsun. Mükemmel ya. Mükemmel. Jeanlerle falan harika. Dedim yani hepsi basic ama birbirinden farklı basic. Mesela bununla bu aynı ama bununla aynı değil. Bu bambaşka bir tür aslında. Merhaba tekrardan. Aslında dediğim gibi bugün vlog çekmek gibi bir planım yoktu. Bugün de ekstra çalışıyorum ama e, birkaç gündür biraz yoruldum açıkçası ve zaten daha dün yeni vlog attım. Ama dedim ki hazır bu kıyafetleri gösterdim, vlogu başlattım, devamını getireyim dedim. Şöyle gezelim beraber.
Tamam, öptüm. Orada görüşürüz. Size ikinci öğünümü göstereyim. Bebek uyuyorken hemen yiyeyim dedim dışarı çıkmadan. Ispanak var, ton balığı var, tatlı patates var ve avokado var. Dümdüz. Ton balığı yiyorsam genellikle o öğünde, yani ton balığı varsa turşu atmıyorum. Çünkü bu konserve ton balıklarının, hazır ton balıklarının içinde çok fazla sodyum var. O yüzden ona dikkat ediyorum. Öyle. Yemeğimi yiyeyim. Sonra çıkalım.
Uykudan uyandı. Tamam. Haklısın, haklısın. Anlıyorum. Huysuz prenses. Çünkü uykudan uyandı. Haklı. Bir şey. Mike, hazır mısın? Gidiyoruz. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ben Türkiye'deyken çok korkuyordum. Yani işte aile, oraya gittiğim aile çocukları okula bırakmamı isterse, araba tecrübem yok. Ya kaza yaparsam, ya çocukların başına bir şey gelirse yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım? Aklımda elli tane senaryo geçiyordu ve bu programla buraya gelecek olan kızlar, bu programı bilen kızlar benim ne demek istediğimi anlıyordur şu an. Ee, buraya gelmeden önce bir Amerikalı ailelerle konuşma süreciniz oluyor. Tanışıyorsunuz, sizden beklentilerini söylüyorlar, siz onlardan söylüyorsunuz vesaire vesaire. Kimisi işte diyor ki çok iyi bir süre, sürücü olmanı istiyoruz. Çünkü çocukları sürekli işte aktivitelere götüreceksin, okuldan alacaksın, carttır curttur. Ben hiçbir şekilde o ailelerle eşleşmedim. Ben açık açık dedim ki benim ülkemde ulaşım çok iyi, arabam yok. E, arabam olmadığı için de çok iyi bir sürücü değilim. Pratiğim yok. Yani açık açık söyledim bunu. O yüzden öyle olan ailelerle eşleşmedim. Çok iyi sürücü arayan ailelerle. Ee, çünkü Ankara'da yaşıyordum zaten ve her yere otobüsle, trenle çok rahat ulaşıyorduk. Ailemin de arabası yoktu. Öğrenemedim yani velhasıl kelam. Burada öğrendim araba sürmeyi. Ama şimdi binlerce kere şükürler olsun, yani her şeyi yapıyorum. Araba elim ayağım burada. Amerika'da arabasız bir hiçsiniz. Yani bunu söylüyorlardı da inanmıyordum bu kadar olduğuna. Hiçsiniz yani, hiçsiniz. Türkiye'deki ulaşımla buranın ulaşımı arasında dağlar kadar bir fark var. Çünkü burada herkesin arabası var. Araba burada ucuz bir şey. Lüks bir şey değil ki. Yürekten söylüyorum ki yine buraya gelecek olan kızlar için, benim programımla gelecek olan kızlara söylüyorum bunu. Hiçbir şeyden korkmayın. Yani İngilizce de hallolur, arabada hallolur. Yani siz yeter ki cesur olun. Gerisi bir şekilde geliyor. Ama kendinize inanın. Yoksa burada geleceksiniz, en ufak şeye duygusal moda bağlarsanız ben işte çok özlüyorum, ben dayanamıyorum, ben anlamıyorum, ben ne yapacağım, o bu şu. Böyle mızmız şikayetçi biri olursanız yapamazsınız burada. Ben size söyleyeyim. Gerçekten yapamazsınız.
Böyle olan insanlar bence... Ay kız şarkı söylüyormuş arabada. Ben de bana bağırıyor zannettim. Allah'ın cezası karı. Böyle olan insanların ben hiçbir yerde tutunamayacağını düşünüyorum bu arada. Bunun sadece Amerika ile bir alakası yok. Onların direkt kafa yapılarını değiştirmeleri gerekiyor. Neyse yine çok konuştum. Annesinin kuzusu bu, kuzusu. Kuzusu bu. Bebeğlere bak, gamzesi var kız, bunun gamzesi var. Ne? Hı? Kurban olurum şu güzelliğe. Anan seni diyorum nasıl yapmış, tarifini versin bunu.
Normalde ben bugünlerde çok ekstra ekstra çalıştım. Yani akşamları da çalıştım. Bugün bebeğin annesi bana dedi ki sen bugün izin alabilirsin Hande. Planım da yoktu. Bir anda geliştiği için de böyle hemen şey oldum, yani anksiyete yaşadım. Daha önceden bunu anlatmış mıydım bilmiyorum ama böyle konularda çok kontrolcülüğüm var. Her şeyimin planlı olması lazım. Yemeklerimin hazır olması lazım. Dışarı çıkacaksam, yani kahveciye bile gitsem yani çok stres oluyorum. Ee, ama dedim ki artık Hande birazcık kendine izin ver. Yani her şey dört dörtlük doğru zamanda olmak zorunda değil. Erkenden kalk. Daha sabah böyle slow bir sabah olsun. Daha böyle ne istiyorsan, canın nasıl istiyorsa öyle hareket et. O yüzden böyle koştur koştur acele şeyler yapmak istemiyorum artık. Niye benim gözlerim bu kadar şişmiş anlamadım. Dün çok derin bir rüya gördüm. Rüyamda ülkede sağ sol savaşları çıkmıştı bizim ülkede. Ya Allah'ım ya, Amerika'ya geldim hala benim kafa sağ sol savaşları çıkmıştı ama gençler arasında, yani gençler birbirlerini tutukluyorlardı. Öyle bir ayrışma olmuştu ki çok korkunçtu, çok kötüydü ve beni de tutukluyorlardı. Ve beni e, ortaokul arkadaşlarım tutukluyordu. Çok kötüydü ya, çok kötü uyandım sabah yani o yüzden. Kahvaltımı da dışarıya almayacağım bugün. Çünkü yemek yedikten sonra antrenmana gideceğim. Aç karnına gitmeyeceğim. Bugünkü antrenmanım hem uzun hem de çok aç bırakmak istemiyorum şu aralar. Artık uzun süre. Çünkü kırk dokuz kiloya düşmüşüm. üç aydır bir kere bile diyetimi bozmadım. Ee, inceden kas kaybediyormuşum gibi gelmeye başladı artık. Yeterince protein alsam da. E, çünkü antrenmanlarım istediğim yoğunlukta gitmiyor. Yani performansım düştü bir. Eskiden böyle Çok market poşeti gibi taşıyıp kaldırabileceğim ağırlıkları şu an hiç kaldıramıyorum. Kendim tercih ettim bunu. Uzun süre ağır girmemeyi denedim. Tercih ettim. Çünkü zamanında çok ağır girdim yeterince. Ve biraz daha aslında e, yüksek kilodan ziyade düşük kilo yüksek tekrarlara odaklandım. Ay. Ne kullandım bu arada ondan da bahsedeyim. Şöyle çok uyuz uyuz konuşuyorum ve kendime sinir oldum. Bunu yeni aldım. Reventin diye bir marka. Mega Curl. Böyle bir krem duş sonrası şekillendirmek için. Neymiş? Ee, kıvırcık şekillendirici krem işte. Velhasıl kelam. üç tane ürün var. Gördüğünüz gibi şu an sürdüğüm. Bir tane ürün kullanamıyorum. Yani çok da açıkçası faydalı olduğunu düşünmüyorum. Sonuçta bir yerde onlar da kimyasal. üç tane ürün bana yetiyor. Belki senin saçına yetmiyor olabilir. Hani o yüzden bir şey diyemeyeceğim.
Evet, şimdi bu benim kahvaltım bugünlük. Burada kırk gram yulaf var. Badem sütüyle dalgada ısıttım. Tipinin hiçbir önemi yok benim için. Tadının da yok. Ee, burada bir tane yumurtam ve biberle pişirdim sadece. Bir de salatalık ve ıspanak var. Kahve, su. Bu kadar dümdüz bir kahvaltı. Ha, yağ kaynağını eklemeyi unuttuk. Yağ ekleyeceğim buraya. Badem ve zeytinyağı. Diyetteyken ben yemeklerime çok özenmeyi sevmiyorum. Çünkü ne kadar güzel olursa sonradan daha çok canım çekiyor. Dümdüz sade tabaklar beni daha çok tatmin ediyor. Tabii sizin şahsi fikriniz ama ben böyle daha sadığım diyetime, disiplinime. Netlemeyince daha güzel durmadım şu an. Sabah aldığım vitaminlerimi göstereyim size. Omega üç, multivitamin, e, krom, C vitamini, D vitamini, e, bir de C L A var. Kimsenin aldığı vitamine göre hareket edip gidip aynılarını almayın. Tamam mı? Belki sizin ihtiyacınız yok. Belki size fazla gelecek.
Hepinize kıvırcık saçlarımdan günaydın, kocaman bir günaydın. Ya ben bilmiyorum ama kendime kıvırcığı daha çok yakıştırıyorum. Yani kıvırcıkken daha ben gibi hissediyorum. Düz saçla da daha böyle olgun, daha böyle e, seksi, daha feminen. Ama dalgalı saçta da daha ikonik hissediyorum. Bilmiyorum. Neyse şimdi spora hazırlanıyoruz. Ne giyeceğime hala karar veremedim ama bu yeni aldığım kıyafetlerden giymek istiyorum. Hatta bugün de galiba bunları giyeceğim. Mavi eşofman takımını kombinlemek istiyorum. Bugün hazır izinliyken onlarla güzel bir fotoğraf çekineyim. Saçlarımı beğendim ama uzadıkça sanki böyle bir o şeylik gidiyor artık. O bonusluk gidiyor ya da düşmeye başladı sanki, öyle hissediyorum. Zaten en son Türkiye'de kestirdim. Biraz böyle kat verdirmem gerekiyor. Katlar uzadıkça da düşüyor. O yüzden benim en büyük tavsiyem dalgalı kıvırcık saçlara katlı kestirin. Olabildiğince katlı kestirin. Daha volümlü ve daha böyle e, gösteriyor yani saç kendini. Öbür türlü düşüyor bence. Tamam, öptüm.
Antrenmana geldim. İçeceğim daha bitmedi. Hemen de içip girmek istemiyorum. İnsülin direnciyle oynamamak için. Aslında şekersiz içeceklerin yapılan araştırmalara göre insüline çok oynamadığı söyleniyor. Ama ben yine de bir tık beklemeyi tercih ediyorum. Hazır beklerken de sizinle biraz konuşmak istedim. Çünkü son attığım vloga çok güzel yorumlar gelmiş. Neredeyse ağlayacaktım. E, son zamanlar YouTube'um böyle bir anda artmaya başladı. Ben de anlamadım ve bu beni çok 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 heyecanlandırıyor. İşte şey falan yazmışlar. Çok azimli bir kızsın, çok çalışkan bir kızsın. Bu tarz güzel yorumlar ve beni çok motive etti. Çok teşekkür ederim güzel dilekleriniz için. Benim için siz ne düşünüyorsanız, ne diliyorsanız sizin için beş katını on katını diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Kalbinizden tüm geçenler gerçekleşsin. Ee, öyle yani beni çok mutlu ettiniz. Çünkü insanların birilerinin fotoğrafının, videolarının altına emek verip, zaman ayırıp, kıymet verip yorum atması bana çok kıymetli geliyor. Bana çok değerli geliyor. O yüzden ki günümüzde biliyorsunuz dil cimriliği artık almış başını gidiyor. İnsanlar birbirlerine iki tane güzel söz etmekten acizler. Başında da yanımızdaki dostlarımız hatta. O yüzden gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Bu lip gloss yani dudak yağı sizce bana yakışmış mı? Hep dedim ya şeftali tonları kullanıyorum. Kendime böyle bir bilemedim yani. Siz yakıştırdınız mı? Bir size de sormak istedim. Emin olamadım. Devam edeyim mi bundan? Çünkü ben yeni bir şey alınca hep onu ölümüne kullanırım. Yani böyle sürekli farklı bir şey kullanayım kafasına hiç giremiyorum. O yüzden bir şey taktım mı takarım. Ve siz bana söyleyin. Merhaba hepinize tekrardan. Şimdi antrenmanımı bitirdim. Bu arada Instagram'dan da aynı zamanda hem vlog çekiyorum hem de soru cevap yaptığım için kafam allak bullak oldu. Bu soru cevabı spor ve fitness'la alakalı açtığım Instagram hesabında yapıyorum. Sadece beslenmeyle alakalı merak ettiklerinizi sorun diye bir hikaye paylaştım. Hesap benim için çok iyi oldu ya. Orada tamamen spor ve beslenmeyle alakalı paylaşım yaptığım için çok istediğim gibi paylaşım yapabiliyorum. Çok istediğim gibi ilerleyebiliyorum. Çünkü daha önceden de konuşmuştuk. Kendi hesabımda hepsi birbirine karışıyordu. Eğer ki ilginiz varsa spor, beslenme, işte sağlıklı yaşam, motivasyon, antrenman videoları oradan da takip edebilirsiniz isterseniz.
Hazır çok güzel gün batıyorken bu vloga bir kapanış yapmak istedim. Çünkü son vlogumda yapmamışım. Eğer arada öyle kaçırırsam, hoş geldin demeyi unutursam, işte hoşça kalın demeyi unutursam kusura bakmayın. Yani giriş ve kapanış konusunda çok iyi değilim. Ama e, buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ederim gerçekten. Benim için yine çok keyifli bir vlog oldu. Artık YouTube çekerken daha böyle kendim gibi hissediyorum. Onu fark ettim. Bir de tekrardan izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Çok öptüm sizi. Diğer vlogda görüşürüz.